Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Efe Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Fizyoterapistim şu anda. Aha.
Fizyoterapist misiniz?
Müzikle ilgileniyorum bir de. Müzik grubum var.
Ekibin bakın şu kısmı, yanları hep ağrıyor. Yardıma ihtiyacımız var.
Yaparız bir şeyler.
Yaparsınız bir şeyler. Biraz yüksek konuşur musunuz?
Yaparız bir şeyler.
Heh, eyvallah. E, fizyoterapistsiniz, bir de bir şey daha dediniz.
Müzikle uğraşıyorum. Bir de müzik grubum var kendi.
Aa, ne?
Sahneler olur. Rock, alternatif rock, hard rock, pop tarzı. İşte birkaç kendi projemiz var.
Her şey gibi oldu.
Onları yapmaya çalışacağız.
Ne gibi projeler?
Bir, birkaç böyle belki bir dizi de olabilir. Oynama fikri var.
Dizide oynama fikri var.
Hı hı.
Nasıl ya, anlamadım. Kendi dizinizi mi yazıyorsunuz?
Varsa. Yok yok, başka bir dizide. Başka bir platformda çıkacak olan bir dizide.
Ha, öyle bir teklif geldi size.
Aynen.
Aa, oyunculukla da ilgileniyorsunuz.
Yok, oyunculuk değil, müzik grubuna. Müzik grubuna, hani grup adına sahne bölümü olacakmış.
Müzik. Ha, belki grupla bir dizinin bir yerinde çıkıp şarkı söyleyeceksiniz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Harika, ne güzelmiş ya. E peki başka hobiniz falan var mı?
Abi de işte tenis oynuyorum. Profesyonel olarak oynuyordum önceden.
Evet.
Antrenörlük de yapıyorum aynı zamanda teniste.
Çok güzel. Nerede?
Ye- Yeşilyurt tarafında söylememde sıkıntı var mı?
Yeşilyurt tarafında. Bunu semt söylemekte bir problem yok.
Okey.
Ee, peki kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil. İşte orada biraz sıkıntıyız.
<laughs> Efe Bey, biz de burada boşuna durmuyoruz. Yardım edeceğiz biz de size de.
Tabii.
Ee, geçmemiz gereken puan sekiz bin dört yüz biliyorsunuz. Bakacağız o işlere.
Bakacağız.
Çeşitli kazalar yaşanabiliyor, az önce de fark ettiniz. Harf almaktan çekinmeyin. on dört tane harf var, kapı gibi. on dört tane de sorumuz var. Soru başına bir harf ediyor. Selam göndermek istediğiniz kimse var?
Aileme ve arkadaşlarıma, herkese selam göndermek istiyorum.
Aleykümselam. Biz de efendim Efe Bey'in ailesine, arkadaşlarına, hepsine selam gönderiyoruz buradan. Sizin manitanız falan yok anladığım kadarıyla. Hazar Bey'in vardı.
Yok.
Sizin yok. Ee, peki. O zaman başlayalım mı? Ne yapalım Efe Bey?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kara ile denizin birleştiği doğal sınır çizgisi.
Harf alayım.
Almayın harf falan. Kara ile deniz nerede birleşiyor? Deniz nesi denir?
Sahil.
Nokta nokta şeridi.
Emniyet şimdi.
Emniyet olur mu efendim? Harf verin.
Değil işte.
Ver, harf ver. K. Ee, nereye yanaştırdık?
Kum, yok kum değil.
Yok. Değil. Bir harf daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verin. Ü.
Kıta.
Yok daha neler. Böyle bir nesinde, deniz nesinde, mesela yemeğe gideceğiz. Deniz nesinde yemeğe gideceğiz. Harf.
Kıyı.
Ha?
Kıyı.
Kıyıya doğru cevap.
Dört harflerle devam ediyoruz. Dünya coğrafyasından geliyor. Özel bir isim. Bakalım. Azerbaycan'ın düşbere isimli yemeğiyle meşhur başkentinin ismi.
Bakü.
Bakü doğru cevap.
Bakü.
Efendim beş harflere geçtik. Mastar eki almış bir sözcük. Bakalım soruya. Mecaz anlamda aklı başına gelip gerçeği görmek.
Akıl yok.
Aa, konuya nokta nokta. Abi böyle yapınca oldu gibi ama.
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. Y. Başına bir sesli harf koyacaksınız. Gerisi zaten mastar.
Ayık.
Ne?
Ayıkmak yok. Aymak. Aymak.
Aymak doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım tek kelime yine. Aralarında töre, dil ve kültür bağı bulunan boy ve soy bakımından da birbirine bağlı insan topluluğu. Bunların göçü var.
Kavim.
Evet, kavim doğru cevap.
Kavim.
Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir cevap istiyoruz. Bakalım soruya. Getir götür işlerine bakan kimseler için kullanılan bir tabir.
Şof yok, şoför değil. Getir götür işlerine bakın.
Hayır. O getir götür işlerini yapana deniliyor. Ki denilmiyor yani, ayıp, böyle bir şey denmez de.
Kargocu. Kargocu. Yok, getir götür.
<laughs> Kargocu da mantıklıymış da değil. <laughs> Aldık bir tane.
Getir harf alayım bir tane.
Y. Ne, efendim ne işleri bu, bunlar? Getir götür.
Ayak işi. Ayak işi. Ayak işi.
Ne?
Ayak işi değil.
Sakin olun. İşi ben dediğim için kelime de yok tabii ki. Zaten tek kelime. Ne dediniz?
Ayak.
Ha. Mesela ayak sat...
Ayakçı.
Ayakçı doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Mastarla biten bir sözcük istiyoruz. Bakalım. Korku, yılgınlık gibi sebeplerle tepki göstermemek, sinmek.
Bozulmak yok.
Değil.
Korkuyu.
Böyle bir korkudan yok yok böyle bir harf mi alsak?
Telaşlı mı? Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. P.
Bir harf daha alayım. Hiçbir şey gelmedi şu anda.
Bir tane daha aldık. Sürenin canına okuduk zaten. Böyle bir böyle bir korkudan böyle ne?
Pısırık yok. Pısırık.
İşte onu mastarla bitirin onu.
Pısırmak.
Uzun oldu.
Pısmak. Pısmak mı?
Pısmak doğru cevap.
Ha. Pısmak.
Yedi harflere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Özellikle hava bombardımanından korunmak için yapılmış yer.
Uçak savar. Değil mi?
Size helal olsun.
Koruma.
Bombardımandan korunmak için sığınak doğru cevap.
Sığınak.
Sığınak doğru cevabıyla üç bin yüz puan aldık. Yarışmanın tam ortasındayız. Çok iyi bir puan. Böyle gidersek Hazar Bey'i tokatlarız. <laughs> Ama e, bir dakika on üç saniyemiz var.
Süre kısıtlı.
Süre kısıtlı. Yani çok hızlı olmamız lazım bundan sonra. Ama buraya kadar cayır cayır geldik yani. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Tarım, sanayi, ticaret gibi iş alanlarında kar amacıyla bir sermaye yatırılarak kurulan kurum. Çok basit düşünün.
Neydi bu ya? Tarım ko yok.
Yok yok.
Ziraat.
Dükkan açıyoruz diyor. Ne deniyor ona?
Harf alayım bir tane.
Harf aldık bir tane.
Harf alayım bir tane.
Ş. Okulu var bunun. Üniversitesi, bölümü. Alın bir harf daha.
Abi harf daha alayım.
Bir harf daha verin bize.
Vallahi hiç aklıma gelmedi.
T. Ee, Efe Bey.
Hiç aklıma gelmiyor bir şey şu anda.
Bir harf daha aldık.
Alayım alayım bir tane.
Aldık evet. E. Fakültesi var diyorum üniversitelerde. Dükkan yönetmek için ne okumanız gerekir?
Ticaret var. Ne var?
Başına bir sesli harf koyun. Bir harf daha mı alsanız ya?
Aş. Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Bedava nasıl olsa. Tamam durdurun artık.
Let.
Başına bir sesli harf koyun.
Aşlet.
Yok.
Eşlet.
Yok.
İşte ha, işletme.
İşletme doğru cevap.
Kolaymış ya. Gereksiz düşündüm falan. Düşündüm ya.
Vallahi olacak iş değil.
Basit düşünsen var ya işletme.
Basit düşünmeyince böyle oldu.
Allah doğru.
on yedi saniyemiz kaldı. üç bin tane de sorumuz var. Biraz hızlanmak dediğim şey böyle Flash Gordon kadar hızlanmaya ihtiyacımız var. sekiz harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime gelsin bakalım. Bir kimse veya kurumu temsil etme adına görüş bildirme işi.
Bir kimse veya kurum
Mu temsil etme adına görüş bildirme işi. Ee, siyasi partilerde çok olur. Böyle bir şey açıklanacak. Parti, hayır.
dayanışma
Pa, e, partinin e, nesi şey kon, konuşa, konuşur? Konuşan hayır.
başı lidere
Hükümet nokta noktası vardır mesela.
hiçbir şey gelmiyor şu anda aklıma ya. Bu konuda.
Hmm. Mesela bir, bir kurumu temsil ediyor. Kurum adına ne yapıyor? Konuşacak. Kurumun nesini sö- Aman be.
Yok, bilemezmişim.
Sözcülük olacaktı.
Bulamazmışım doğru.
Lap, lap, lap diye üzgün alkış vuruldu. Olsun. Ee, hala bir şey kaybetmiş değiliz. En iyi ikinciliğe oynayabiliyoruz. Ee, hızlanırsak. Yani soruların tamamını görürsek en iyi e, ikinci olma ihtimalimiz var. Efendim yine sekiz harfli, iki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım.
Argo'da sinirle aklına gelen her şeyi veya küfürleri arka arkaya sıralama anlamında kullanılan bir sözcük.
Harf alayım.
Harf aldık. Durdurun artık. Y. Y.
Böyle arka arkaya.
Yok, e, sinirle aklına gelen her şeyi saydır ne?
Saydırmak. Saydırmak.
Son harfi söylemeyin.
Saydırma.
Saydırma doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Altı saniyemiz var. Soru gelirken harf alıp heh, öyle bir şey iyi gelir.
Harf alıp durdururum.
İki kelime istediğimiz cevap. Göre ne?
Kaç hakkım var harf? Harf hakkım kaç şu an?
Harf alabildiğiniz kadar alın. Hiç harf konusunda bir sıkıntımız yok. Ee, gelsin soru. Mimari ve sanatta kullanılan gözün en dengeli şekilde gördüğü estetik uyum.
Harf alayım. Sanatta kullanılan gözünün rengini.
O güzel yerden geldi. Böyle
Hitap eden değil, yok bakayım. Mimari sanatta kullanılan.
bu çok konuşuluyormuş estetik yapar, yaptırırken. Kadınlar arasında deniyor, erkekler arasında da konuşuluyor. Da Vinci'nin resimlerinde vardır diye.
Alt, uyum, oran, altın oran.
Altın oran doğru cevap. Şimdi efendim dokuz harfli başka bir cevap isteyeceğiz. İki kelime mastarla bitiyor.
Harf alayım, durduracağım sonra.
İki saniye var artık, ona laps diye basın. Gelsin bakalım. Kıyafet ve elbiseler için hiçbir tadilat işlemine gerek kalmadan üzerine dikilmiş gibi olmak. Bir şey giydiniz.
Kutu gibi oturmak değil, yok dur.
Kutu gibi oturmak mı?
Bir filmin repliğinden geldi aklıma.
Hangi film acaba? Ee, bir şey giydiniz.
Sonra şey yaparım. Hı hı. Cık yok ne? Cık diyor.
Cık değildir o ses ama cuktur muhtemelen, o değil.
Cuk.
Ee, şey böyle bir aa yani söyleyeceğim her şey kelime.
Oturmak.
İki kelime ya. Ee, üstünüze
Tam oturmak.
ne?
Tam oturma.
Oturmasın.
Tam olmak. Ne ne?
Hayır. Bir yerden çağırdınız, ne oldu?
Tam gelmek.
Tam gelmek
Tam diyordum, tamam.
olacaktı ki olamadı sevgili kıyafet severler.
Olacak evet.
on harfli bir cevaba ihtiyacımız var. İki kelime gelsin bakalım. Gerçeklikten uzak, yalnızca zihinde tasarlanmış kurgusal unsur.
Hayal yok. Hayal, hayal gücü.
Ne? Ya, iyi başladınız.
Hayal etmek.
Hayır. Zihinde tasarlanmış. Yani işte kuruyorsunuz ve ortaya bir
Hayal kurmak. Hayal ürünü.
hayal ürünü doğru cevap. Hayal ürünü doğru cevabıyla süremizi de aradan kaptırmış olduk. dört bin iki yüz puan aldınız Efe Bey. üç binin altında asla değil. Az daha neler alıyorduk da bir ayağımız kaydı. Çok tebrik ediyorum. Çok memnun oldum. Ee, belki yine karşılaşırız.
Belki bakalım.
Hanımlar beyler, Efe Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Hazar Bey yanımıza geliyor.